Merhaba sevgili çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde kroki çiziyoruz. Yüksek bir yerden bakıldığında binaların yalnız çatıları, ağaçların üst kısımları görülür. Bir yere yüksekten bakmaya kuş bakışı denir. Alttaki resim de kuş bakışı resmine göstermektedir çocuklar. Bu resim bu bölgenin kuş bakışı. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerine kabataslak ve ölçüsüz çizilmesine kroki adı verilir. Kroki çizilirken mesafeler ölçülmez. Tahmini olarak çizilir. Aşağıda da bir kroki örneğimiz var. Ece'nin evi, yanında bulunan park, hastane, eczane, berber, cami, market, okul, kırtasiye. Bu bilinen yerler krokide tahmini olaraktan yerleştirilir. Kroki çizmenin aşamaları vardır. İlk olarak krokisini çizeceğimiz yerin ayrıntılarını bilmemiz gerekir. Krokisi çizilecek yerleşim yerinde hastane, okul, market, park gibi belirgin yerler var mı ona bakılır. İkinci aşamada yerleşim yerindeki belirgin yerler krokide gerçek yerinde çizilir. Kroki çiziminde yerleşim yerleri gerçek boyutları ile değil küçültülerek çizilir. Bu yerleri krokide gösterirken üçgen, kare, dikdörtgen gibi şekillerden faydalanılır. Krokide yollar, binalar ve bahçeler kare, dikdörtgen ve üçgen gibi şekillerle gösterilir. Krokide cadde ve sokak adları belirtilir çocuklar. Herkesçe bilinen binaların isimleri geometrik şekillerin içine yazılır. Kroki bizlere günlük hayatımızda kolaylıklar sağlar. Kroki yaşadığımız çevreyi tanımaya, aradığımız adresi bulmaya ve bir adresi kolayca tarif etmeye yarar. Ve burada da bir kroki örneğini görüyorsunuz sevgili çocuklar. Okulumuzda sınıfımızın yerini ya da sınıfta sıramızın yerini tarif ederken krokiden yararlanabiliriz.
İlk resimde gördüğünüz gibi koridorda sınıfların yerleşmiş krokisi, düzeni 3A, 3B, 3C, 3D ve karşısında 4A, 4B, 4C, 4D sınıfları bulunmakta. Burada da bir sınıf krokisini görüyorsunuz sevgili çocuklar. Evet, burada öğretmen masası, tahtası, çöp kovası, giriş kapısı ve sıralar bulunmaktadır. Bunun yanında sinema ve tiyatro salonundaki görevliler de salonun krokisinden faydalanırlar. Krokiye bakarak bilet numaralarına göre izleyicilerden kimin nereye oturacağını da kolaylıkla bulurlar. Alışveriş merkezlerinin girişinde krokiler bulunur. Buna dikkat ederseniz sizler de giriş bölümünde bunu göreceksiniz sevgili çocuklar. Bu krokilerde alışveriş merkezinde bulunan mağazaların, restoranların, acil çıkış kapılarının, tuvalet ve bebek bakım odalarının yerleri gösterilerek gelen misafirlerin bu yerleri kolayca bulması amaçlanır. Günümüzde iş yeri sahipleri iş yerinin bulunduğu alanın krokisini kartvizitlerin arkasında kullanırlar. Böylece müşterilerin yeri daha kolay bulması amaçlanır. Ayrıca bazı kurumlar da internet sitelerinin iletişim kısmında adres ile birlikte krokiye de yer vermektedir. Kroki çiziyoruz konumuzun etkinlikleriyle devam edelim. Çocuklar, okulun çevresinde bulunan yerleşim yerleri krokide gösterilmiştir. Krokiye göre cümleleri tamamlayalım. Okulun sağ tarafında, okulu bulalım sevgili çocuklar şimdi. Evet, sağ tarafında ne bulunmaktadır? Evet, kırtasiye vardır değil mi? Sağlık ocağının, hemen sağlık ocağını buldum. Sağında, hemen sağına bakın çocuklar. Ne bulunmaktadır? Evet, eczane vardır. Sağlık ocağının solunda, hemen görüyorsunuz, sağlık ocağının solu, pastane vardır değil mi çocuklar? Menekşe apartmanın solunda, Menekşe apartmanı hemen burada, solunda market vardır. Marketin karşısında Marketin karşısında sağlık ocağı vardır. Kırtasiyenin solunda, kırtasiye buldum, soluna baktım, okul vardır. Kırtasiyenin karşısında bakıyoruz çocuklar, kırtasiyenin karşısında pastane vardır. Pastanenin sağında, evet, pastanenin sağında sağlık ocağı vardır. Pastanenin solunda çocuk parkı vardır. Çocuk parkının karşısında görüyoruz ne vardır? Okul vardır. Bu şekilde kolayca bulabiliyoruz. Krokiye göre aşağıda verilen cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Krokiye göre evet sağ ve sol hemen işaretlenmiş. Krokiye göre sağımızı ve solumuzu bu şekilde göstereceğiz. Müdür yardımcısının odası 3C sınıfının solundadır. Müdür yardımcımızın odası burada çocuklar. 3C sınıfının neresindedir? Görüyorsunuz, solundadır. Bu doğruydu. Kütüphane rehberlik odasının sağındadır. Kütüphaneyi bulalım. Kütüphane nerede? Evet, kütüphane rehberlik odasının sağındadır. Bu doğru mu? Değildi. Bu ifade doğru değildir sevgili çocuklar. 3A sınıfının karşısında hangi sınıf vardır? Bakıyorsunuz karşısında 3B sınıfı vardır. 3A sınıfının karşısında 3B sınıfı vardır. Doğru bir cümleydi. Öğretmenler odası müdür yardımcısının odasının yanındadır. Müdür yardımcısı ve öğretmenler odasını krokide gördük, yan yanalar. Evet, bu yanında doğrudur. 3B sınıfı 3D sınıfının sağındadır. 3B sınıfı 3D sınıfının sağındadır. Neye göre değerlendirdim? 3D sınıfına göre. 3D sınıfının sağında bulunan 3B sınıfıdır sevgili çocuklar. Bu da doğrudur. 3D sınıfının karşısında bakıyorum, karşısına geldim. 3A sınıfı vardır. Bakın burada 3A değil, hangi sınıf var? 3C sınıfı var. O zaman bu ifade de yanlıştır. Rehberlik odası, bulalım rehberlik odasını, evet bulduk. 3D sınıfının solundadır. 3D sınıfının solu, bakıyorum, rehberlik odası. Bu da doğru ifadedir.
Kroki ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, buna çek atıyoruz sevgili çocuklar. Ceren Kerem'in arkasında oturuyor. Kroki inceliyorum. Öğretmen masası, tahta, kapı. Ve burada pencereler var ve burada pano. Ceren'i bulalım. Ceren burada. Kerem'in arkasında mı peki? Evet, Kerem'in arkasında. Bu ifade doğrudur. Çek atıyoruz değil mi? Duru pencere tarafında en arka sırada oturuyor. Duru'ya bakalım. Duru pencere tarafında en arka sırada oturuyor. Duru'nun en arka sırada oturması doğru ama pencerelerin tarafında değil. Bu yanlış bir cümle olurdu. Buna bir şey koymayalım. Eksi koyuyoruz buna, çek atmayalım. Ömer Ela'nın arkasında oturuyor. Ömer'e bakalım çocuklar. Ela'nın arkasında mı? Evet, doğruydu. Buna da ne yapalım? Evet, okey işaretimizi koyalım. Derin pencere tarafında oturuyor. Derine bakalım. Pencere tarafında mı Derin'in yeri? Evet çocuklar, pencere tarafında. Buna da bir çek atalım. Kerem öğretmen masasının önünde oturuyor. Öğretmen masasının önünde oturuyor ama sanki evet Kerem değil. Kerem birazcık sırası önde ama esasen Ela önünde değil mi çocuklar? Ona eksi koyalım. Çağan arka sırada oturuyor. Çağan arka sırada gördüm. Ona da çek atalım. Dilay Efe'nin önünde oturuyor. Dilay'ı bulalım. Efe nerede? Arkasında. O zaman Dilay Efe'nin önünde oturuyor ifadesi de doğru olur. Efe kapı tarafında ikinci sırada oturuyor. Efe kapı tarafında ikinci sırada oturuyor. Bu da doğrudur sevgili çocuklar. Ela pencere tarafında ön sırada oturuyor. Pencere tarafına geliyoruz. Ön sırada kim oturuyor? Ela oturuyor. Bu ifadeyi de doğru diyelim. Tahta öğretmen masasının arkasındadır. Tahtaya baktık, öğretmen masasının arkasındadır. Evet. Bunu da doğrulara verdiğimiz çek işaretimizden koyuyoruz. Doğrulara çek işareti attık sevgili çocuklar.
Kroki ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kabataslak çizimidir. Doğru bir ifadedir. Krokide nesneler ölçü olarak küçültülür. Bunlar da ölçülü kullanılmıyordu değil mi çocuklar? Nasıl kullanıyorduk? Kabataslak yapıyorduk. Kroki çizerken geometrik şekillerden faydalanırız. Evet, bu da doğru bir ifadedir. Cevap B olmalıydı. Bugünkü dersimiz kroki çiziminde burada tamamlıyorum sevgili çocuklar. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.